Uzayın o sessiz, zifiri karanlığında, milyarlarca yıldızın soluk ışıkları arasında bir yabancı ilerliyor. Ne bir gezegenin uydusu, ne de bildiğimiz türden bir kuyruklu yıldız. Bilim insanları ona 3I Atlas adını verdi. Güneş sisteminden hızla geçip giderken, ardında bıraktığı şey cevaplardan çok sorular. Her şey, Temmuz 2025'te Hawaii'deki Atlas teleskop ağının gökyüzünde alışılmadık bir parıltı yakalamasıyla başladı. İlk bakışta sıradan bir kuyruklu yıldız gibiydi. Ama yörüngesi, hızı ve görünüşü daha önce gördüklerimize hiç benzemiyordu. Kısa süre sonra Şili'deki Vera C. Rubin gözlemevi de aynı cismi fark etti. Ama o çoktan geçip gitmek üzereydi. İşte o an, insanlık bir kez daha yıldızlar arası bir ziyaretçiye tanıklık ettiğini anladı. Bu, tarihimizdeki üçüncü yıldızlar arası misafirdi. 2017'de gizemli Oumuamua, 2019'da ise 2I Borisov gelmişti. Ve şimdi sıra 3I Atlas'taydı. Ama bu seferki hikaye çok daha derin bir gizem taşıyordu. Harvard Üniversitesi'nden ünlü astrofizikçi Profesör Avi Loeb, 3I Atlas'ın sıradan bir gök cismi olmayabileceğini öne sürüyor. Daily Mail'e yaptığı açıklamada şöyle diyor. Eğer bu gerçekten bir kuyruklu yıldızsa, Güneş'e en yakın noktaya geldiğinde, yani 29 Ekim 2025'te parçalanması gerekir. Ama Loeb'e göre bir başka, çok daha çarpıcı bir ihtimal daha var. 3I Atlas aslında bir teknolojik ana gemi olabilir. Güneş'e yaklaşırken çevresini incelemek için mini sondalar salan bir yıldızlar arası araştırma aracı. Bu iddia, bilim dünyasında adeta bir fırtına kopardı. Tabii ki bu sözler NASA'nın temkinli yaklaşımıyla çelişiyor. NASA, 3I Atlas tamamen doğal bir kuyruklu yıldızdır açıklamasını yaptı. Ancak Mars yörüngesindeki uyduların topladığı verilerde zayıf ama garip sinyaller bulunduğu söylentileri de var. Henüz kimse bunların anlamını çözebilmiş değil. Ve şimdi insanlık, tarihin en gizemli gözlemlerinden birine hazırlanıyor. 29 Ekim 2025. 3I Atlas, Güneş'e en yakın konumuna ulaşacak. O an geldiğinde, eğer doğal bir kuyruklu yıldızsa, tıpkı diğerleri gibi eriyip dağılacak. Ama eğer Profesör Loeb haklıysa, eğer bu gerçekten teknolojik bir ziyaretçi ise, o zaman belki de biz değil, bizi izleyenler Güneş sisteminden geçiyor olacak. Sonunda ne olursa olsun 3I Atlas bize önemli bir şeyi hatırlatıyor. Evren, sandığımızdan çok daha gizemli, çok daha canlı ve belki de o sonsuz boşlukta yalnız değiliz. Bu gizemli yolculuğu birlikte takip etmeye ne dersiniz? İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.